Masuma. Tabii ki katil benim yani, bunun lafı olmaz da. Bize masum lazım dört adet. Oyun bilgilerini ben kopyalıyorum, YouTube'a geliyorum dostlar. Şöyle abone olan, Prime olan dostlarımızı bir analım. Kaç dakika var abone oldu. Ömer Faruk abone oldu. Elvin kardeşim abone oldu. Elvin King Under Sky Prime'la abone olmuşlar sağ olsunlar. Eğitim donate atmış. Ünlem destek yaparak siz de aynısını yapabilirsiniz. Alfa İlhan abone oldu. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. on yedi tane abonemiz var. Hepsine tek tek teşekkürler. Şimdi kimde var oyun? Hemen bilgi versin, ona göre beraber bir oynayalım. Arkadaş listesini senkronize ediyormuş. Bir bakalım bakalım kim var bizde. Olmayanlar için MEOGAMİNGTR olarak ekleyebilirsiniz. Xbox'ta da öyleydi galiba ama. Çok özleme diye bak gelmek istememiştim ama geldin artık. Ne yapalım Emre. Namı diğer Leo. Şimdi bu oyunda bana şeyler lazım. Haberleri varmış burada. Bug fix, bug fix yapacak. Bize ne oğlum? You can currently match with player from other networks. This feature can be in option. Ha, şey varmış. Daily Ritual varmış. Friends dediğimiz kısımda bakayım. Online'da hiç arkadaşımız yok. Sıfır. Arkadaş ekle derken buradan ekleyebiliyorsunuz.
Olumsuz yönelik ulaş. Zorlamadığın için bilgisayar bir sıkıntı olmaz. Ne kapatmanın bir sıkıntısı olmaz. Belli kayıplar olur ama çok da sorun olacağını zannetmiyorum. İşte main volume yüzde seksen, menü müzik. Kapat gitsin müzik ne oğlum ya, Allah Allah. Ne gerilim veriyorsunuz. Mute focus, inter bilmem ne, mouse sensitivity sorun yok. Dilde ne var? Yok artık, Türkçe var, inanmıyorum. Evet dostlar, Dead by Daylight'e gelmek isteyenler hemen bir friend request alayım. MEOGAMİNGTR olarak ekleyebilirsiniz. Valla Türkçe seçtim ama hiç Türkçe olmadı oyun. Nasıl oluyor bilmiyorum. Language Türkçe dedim. Ah. İlginç. Ne diyor? The game must be restarted for this to be applied. He, hemen yeniden başlatıyorum. Bir saniye, hemen yeniden başlatalım. Dead by Daylight. Dostlar, MEOGAMİNGTR ekleyin hemen oynamak isteyenler varsa. Kimde vardı bizde? Emre, bir Emre'de daha vardı ama. Birileri daha indiriyor. Ya olmadı bir deneriz genel bu şekilde bir ilk bir tur. Olmadı yarın dostlarla oynarız, sorun yok. Şu an Among Us içinde sıraya girmiştik ama olmadı. Böyle attı oyundan. Ne oldu lan? Oyun açılırken ne kastı ya? Aa. Bu arada Emre yarın için şöyle bir güzel bir şey oyunu bulalım ya. Yine hikaye. Hikaye oyunu bitti bizde. İçinden geçtik hikayelerin. Gerçeği oynayayım diyorum ya. Captain Soap McTavish E E elli. Meo Gaming'leri daha kolay ekleyiversene. Saveron. Nasıl bir şey? Xbox'ta olanlar olabilir. Xbox Pass var ya. Oradan bir bak bakalım şöyle uygun bir şey var mı bize göre. Şey E A, E A Play de var bende. E A Play'in oyunları da olabilir. Nasıl bir Dead Space oynanır da. Saveron ekliyorum bro. Sen de MEOGAMİNGTR eklemeye çalış bu ara. Hemen bir alt tab. Arkadaşlar, arkadaş ekle. Ara bakayım. İstek gönderdim Saveron. Benim e, on dört C altıymış bunda. Menüde diyor. Artı çıkmadı. Sende nasıl oluyor? Invite send. Lan bir dakika, arkadaşlık istekleri. Daveti nasıl kabul ediyorum ben ya? Bir dakika dur. Aa.
Ha, bekleyen davetler. Ben göndermişim. Saveran sana göndermişim bro. Makaviş. Maktaviş.
Davet ettim abi.
Kabul ettim bro. Var mı gelen? Ya pek de oynamam acı ya Emre. Korku oyunu. Bayıyor beni. Var mı kurban olacaklar? Katil kim burada?
Benim abi.
Who is the killer? Who is the killer? Bir dakika ya, sen niye katil oluyorsun? Biz şey oluyoruz yani. F bir karakter bilgisi, hikaye falan filan avantajlar. Kolay seviye, hızlı sessiz, ani depar, adrenalin. Hmm. Ha bak bu da var. Batman, Halo, bir de DayZ var. Batman de oynanabilir aslında, bayık değilse. Halo sevmiyorum ya. Bu hazır desek şimdi dışarıdan birileri gelmiyor mu buna, iki üç kişi daha?
Vallahi hocam ilk defa oynuyorum ben de böyle ya.
He. Ee, verelim hazır ya. Ne olabilir ki? E, Plague Tale'i bitirdim Emre. Videoları var bizde. O çok güzeldi. Bitirdim bitirdim. Carnos Fear'ı takip etmiş lazım kardeşim. Valla ben de ilk oynuyorum. Ne yapacağız bakalım. İnşallah biri katılır yani. Ben tek başıma böyle kovalamam buralarda. Neyse. Tanıdık bir şey olmaz. Aa, oyunculara bağlanılıyordu. Bir şey vardır. Kaç masum daha gelecek? Ellam. Nvidia Reflex şey galiba ya. Ping ayarlarını yapıyor senin için. Güzel bir şeydi o. Furkan, onun hakkında yarın bir video çekeceğim. Bende niye yok o ya? Sen nerede güncelledin? Sende P S dört falan mı var? Normal P C'de değil mi senin? Bana Nvidia güncelleme gelmedi ya. Kömür Kulesi, Macmillan mülkü. Ulan tekim galiba ya. Kanka. Allah da yaydık kaç. Sen neredesin? Oralarda geziyorsun yani.
Geziyorum hocam.
Eyvah eyvah, sıçtık şimdi. Nasıl saklanıyor oğlum? Hiç saklanmak ha, eğiliyor oradan. Karga marga neyim var? Seni göremedim ha. Space indir. Ha, atla matla var. Ana. Bak kalp atışı çoğaldı. Buralardasın demek. Bu neymiş?
Aha buldu. Lan. Vay arkadaş. Sen mi yakaladın beni?
Hocam başka kim yok?
E ne yapıyorsun şimdi? Asıyor mu beni buraya? Vay arkadaş.
Asacağım da hocam. Olmadı bir kaçın ya. Çok şey oldu.
Yo as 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 bir görelim bir. Ne yapıyor bir? Ulan çırpınınca kaçabiliyor mu ya?
Evet.
Çırpınırken asamıyor mu? Ben seni hiç göremedim ki. Abi hiçbir bok yok. Aha M bir temizleme totem. Lan kaç. Geliyor adam hala. Oha M mouse bir toparlan. Oha bu toparlanırsa ölür abi. Git as şunu ya.
Hocam gelecek yoksa olmaz. Diğer oyuncularla oynayalım ya. Ya diğer
Hayır onların beni kurtarması gerekiyor galiba aynen.
ben arkadaşlar gelecek diye özel oyun kurmuşum ya.
O zaman buna bizim en az beş kişiye ihtiyacımız var abi.
Aynen.
Abi yediler beni. Hayır zaten katil var bir de örümcek örümcek bir şey koymuşlar. Yok artık ebesinin gözü. Maç sonucu kurban edildi. Ne bekliyorsun? Eğlendin mi? Hayır birader. Allah Allah. Bir de soruyor pezevenge bak ya.
<laughs>
Eğlendin mi diyor. Eğlenmedim. Bize, bize en az iki kişi daha lazım. Böyle olmaz arkadaş. Hep beni avlıyorlar yani. Bir de bak sen yaklaşınca o kalp atışı falan çoğalıyor ha. Burada herkes açık yapamıyoruz mu ya? Dur bakayım. Onun için herkes açık yapın da oynayalım yani. Aa. Düzenle diyor. Kan ağı diyor. Sen de çıkmıyor mu ya? Herkes açık yap falan.
Herkese açık derken hocam.
Ya böyle başka yabancılar katılamıyor mu yani?
Ha şimdi ka- katılacak hocam. Hazır çekin. Bu sefer yabancılarla oynayacağız.
Ya aç tabii ya. Bu nedir arka? Hep beni avlıyorsun yani. Bu olmaz. Dün Emre bizi avladı yeterince. Emre avlan var ya. Sattım beni şeyde. Eman. Neydi lan o oyun? Eve yahut da. Witcher üç mü? İyi mi? İyiyse alırım sıraya bro. Bozmasın bizi büyü müyü. Üç kulu vallahi bir elan varken. Eee Türkçesi olur bak. Fearless hoş geldin. Maç aranıyor diyor. Birilerini arıyor galiba. Ellam.
Evet.
Kan ağı diyor. Bak bak olaylara bak.
Hocam o kanalında şey karakter güçlendirmeleri falan geliyor. Onları şu kan puanıyla.
Gelmedi bana sanki ya. Bende puan var. iki yüz elli bin diyor. Aldım. E aldım.
Ha, aynen.
Bu gerçek olamaz.
Onlar şey dizilim dizilim yerine geliyor. Avantajlar falan var. Onlar işte karakteri güçlendiriyor.
Aldım vallahi. Seviye iki oldum hatta. Dur aldım bir şeyler. Ha, şimdi kulağını bürdüm katil. Tüm paramı gömdüm buraya. Her şeye tıklıyorum şu an. Bak nasıl level atlanıyormuş görün. Oha oyunda kimse yok ya. Niye böyle? Ya yap şunu bedava oynasınlar madem ya.
Hocam gece
Allah Allah. Geberiyorlar ha bunlar da paradan ötürü.
PlayStation'da var da yüz otuz lira falan abi.
Ya play, bizim PlayStation Türkiye zaten var ya, lanet bir fiyatlandırması var şimdi söyleyecek bana kendine.
Acaba
Lan bir milyara şey istiyorlar lan FIFA bilmem iki bin yirmiye bir milyar diyorlar ya. dokuz yüz bilmem ne T.
yirmi bir mi?
He? Ötüyor mu lan bu?
Zaten abi ben PlayStation'ı yani şu an söyleyeyim ama şu pandemiden önce üç üç yüze falan aldım. Oyunlar da üç milyara falan geldi.
Bu ne rezillik ya.
sekiz tane falan.
Lan her yer gizemli kutu oldu. Bunları açmıyoruz mu biz? Fulledim ha. Bir şeyler oldu. Bir sürü şey açtım. <laughs> Gelmedi kimse herhalde. Ben yine tek. Aha geldi lan. Katil kim?
Katil başka bir yabancı.
Hadi be. Eyvah eyvah. Ahmet hoş geldin kardeşim. Lan yine mi biz melün? Ya bir sürü şey aldım ben burada kanağından.
Hocam dizilime girin, oradan avantajlardan işte ek- e, eklentiler falan var. Oradan seçin. Şey var, alet çantası var, ilk yardım kiti falan var, fener var.
Ha dur gördüm. Adrenalin. Seç ulan. Ani depar.
İşte ö- özelliklerin falan şeyi yazıyor orada. Bazıları iyi, bazıları artık.
Hızlı ve sessiz.
O
Dejavu. Hafif siklet. Hmm, geç. Bir şeyler anam anam anam. Emre yapacağız R D R balık tutma geliyor. Gidişat onu gösteriyor. Oyun kalmadı çünkü. Üf, R D R'ye döneceğim. Horoz gibi keseceği. Ne lan o ne lan? Dayı ne diyorsun?
<coughs> Arkadaşlar organize oluyoruz. Bu katili öldürüyoruz. Yeter ya. Hepimiz kaçacağız ya. Harita çok küçük değil miydi ya? Bana mı öyle geldi?
Hocam bir sürü harita var ya. Bazıları saçma böyle iki katlı üç katlı binanın içinde falan geçiyor.
D S R G B yazıyor.
Bazıları
Kaç hertz diyor. Vallahi hertz olarak bilmiyorum kardeşim de yirmi M S falan var galiba ya totali. Oğlum çok farklı bir yere geldik lan. Aa. Bir kişi var benim yanımda. Sen neredesin?
ben sizden uzaktayım hocam ya. Ben de bilmiyorum.
Eyvahlar olsun. Ee, bu manyak katil nerede ki şimdi acaba? Bu köşedeki şeyde yetenekleri nasıl kullanıyoruz? bir iki üçte mi?
Şey, onlar hocam otomatik şey oluyor ya, kullanıyor kendisini.
Oğlum birileri bir şeyler fısıldıyor. Bak olay var ha. Ahmet Mustafa favori oynuyorsa gel oynayalım kardeşim. Bak bizi burada avlıyorlar ya. Aha birileri geçiyor. Lan siz misiniz o? Aha gördüm, sizsiniz. Kalp atışı yaklaştı beyler. Ben de kalp atışına doğru gidiyor. Aha yakaladı birini. Lan! Ne yapacağız, onu kurtarabiliyoruz mu?
Kurtaracağız da hocam şey bir asılsın da ona göre.
Yazık çocuğu şey gibi astılar ya. Tövbeler olsun. Neyse uzaklaştı, ben kaçayım şuradan. Bu nedir ya? Al işte astı birine. Çocuğu astılar oraya. Nereye astılar oraya? Orada sotelenmiştir o Deus. Böyle oyun mu olur ya? Uğur hoş geldin kardeşim. Hiç eğlenceli değil şu an. Bir katili var, biz amele sümüğü gibi buradayız. Ya bir bıçak neyin vereydiniz, biz de kendimizi koruyaydık. Böyle oyun mu olur ya? Vallahi birini daha tuttu. Oğlum ne biçim katil lan bu? Aa, aha burada. Aa! Dur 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 dur. Gidiyorum şu şeyi kurtarayım bari onu asmışken. Nerede o? Bizim askerdeki nerede? Ulan indi aşağı. Yok artık daha neler. Oğlum askerdeki çocuk nerede?
Askıda daha yeni astı.
Ta aşağı mı götürüyor onları?
Bodrum'a götürdü. Orası da çok kötü hocam ya. Oraya inilmiyor valla. Herif herkesi teker teker astı. Ha.
Abi alayımızı avladı herif. Bak biri askıda, birini götürüyor. Bir ben mi kaldım yani? E beni de yer bu şimdi burada. Aha biri daha aşağı.
Herkes aşağı attı ya.
Aha geldi geldi baba. Bak geziyor orada. Dur şimdi gördüm.
Buradan atlıyorum. Bodrum'a gidiyorum. Arkadaşlarımı kurtarıyorum. Öleceksek beraber lan. Aha kurtardı lan çocuk. İyileştirseydim keşke ya. Şuraya saklasam bulabilir mi lan? Deneme.
Geliyor.
Görebiliyor musun bizi saklandığımızı? He?
Şey koşarsan eğer abi arkanda çizikler oluşuyor katilin görebileceği. Koşmamaya dikkat et ya.
Koştum lan ben. Buraya saklanın, bu beni yakalar mı acaba?
Birisini gördü zaten.
Öyle. Şşş, ses yapmayın. Şşş. Bu Ryse Son of Rome'u nereden bulacağız? Var mı bir üyelik üyelik de benim? Ahmet valla. Abi adam gibi bir şey ama sen adamsın. Eyvallah Ahmet'im, sağ olasın. Bu arada çok istersen geleyim. Valla gel abi, yarın falan oynarız. Kargalar yerini gösteriyor. Lan! Karga gelmedi şu an. Lan astı vallahi çocuğu bak. Ya sen ne adi bir adamsın be. Çıktı mı yukarı, çıktı. Kurtar. Nasıl kurtarıyoruz? Gel.
Yanına git abi. M bir.
Ben burada saklanıyorum yine. Dur kız orada.
Oyun, oyun nasıl?
Oyun gergin be. Çok kalınca katil görüyor. Ahmet ya. Ya bir kere de bir daha böyle mantıklı şeyler versen. Dur koştum yanlışlıkla.
beş gigabayt indirmiş.
Kanka birini aldı geliyor galiba bu. Bu şu ben sana iyileştirebiliyor muyum ben ya? Dur bakayım. Yok, iyileştirme de yok. Abi şuradan bir çıkış vereydiniz ya. Bu neymiş? Aç. Kesin bir şey vardır. Hadi oğlum bir silah ver oradan.
Hayır hayır hayır.
Geldi mi?
<laughs> Dibimde herif. Ulan bir sal. Hay.
Çantada var. Bir çanta buldum ben.
Tamir çantasıdır abi ya.
Neyi tamir ediyoruz ki?
Jeneratörleri şey jeneratörleri.
Aa yatırmış biri. La beni de gördü. La kaç kaç kaç. Şu karışıklıkta kaçıyorum. Harita çok küçükmüş be kardeş. Oha alayımız alayımızı. Şimdi bu jeneratör derken
Abi bana gel. Sen neredesin abi sen uzaktayım şimdi.
uzakta astı birini gene. Vay jeneratörü hız.
Kaç lan.
Twitch mi yoksa YouTube mu?
Both.
Hepsi. E hepsi. Jeneratör hızlı yapıyorsun. Jeneratör nerede? Şu bir tane bir tane
Jeneratör nerede? Ya yedi tane var aslında ama.
karga bok var orada ha, bok var. Yerimi göster şerefsiz. Üçkağıtçı pislik. Yasaklarını da gör.
Güzelmiş lan oyun.
Ya bırak böyle oyun mu olur? Ben niye kaçıyorum ki birinden? Adam gibi versin silahı. Biz niye masumuz oğlum? Benim ben R D iki şerefsiz olarak bitirmiş adam. Ben masum olamam ya.
Twitch bu aralar çok donuyor ya yayınlarda.
Kaçamayacaksın. <laughs> Sağ ol, sağ ol. Şimdi bizim bu adamı öldürmemizin bir yolu yok mu? Bunu ağzını kıramıyoruz biz. Onu söyleyin bana. Bıçak olur. Kafasına taş atmak olur. Lan gitti biri daha gitti. Oha ölmüş biri. <clears throat> Tövbeler olsun. Sağ ol karga, sağ ol, sağ ol. Lan dur. Alet çantası tamiri. Oho. Ne olur? Space space dedi, basamadım. Geldi herif lan. Allah kahretsin. Abi adamdan kaçış yok ki ya. Öldür lan, al öldür. Aha oraya baktı. Lan salak. Çok iyi. Geliyor, Allah kahretsin. Yanlış yere kaçtım ya. Oha ne koydu lan benim kafaya bir şey.
Başka bir şey koymasın abi.
Yakaladı ya. O seni biçiyor, sen sadece bakıyorsun. Ne güzel oyun ya. Aga ne güzel oyunmuş. Buna yirmi gigabayt mı alıyordum ben şimdi Ahmet?
Evet. Yok on dokuz gigabayt.
Başarılı. Hayır Bodrum'a da inmiyor pezevenk. Araya yere de asabiliyor yani. Vay arkadaş.
Dur abi kurtulma öyle. Çok kötü oluyor o zaman. Hemen direkt öldürüyor seni.
Şuraya bir saklanayım. Buraya bakmaz o manyak.
Ya bakarsa.
Çırpınma abi diyor. Ne çırpınma Allah Allah. Sevmedim tabii oğlum, ben öldürmeyeceğim oyunda. Niye oynayayım yani? Oğlum ben insan sevmeyen adamım. Benim katliam çıkarmam lazım. Ben sırf Çin'de nüfus azalsın diye nükleer kullanmasını şey yapan bir adamım ya. Abi de Monster yirmi üçü alacağız da sorayım dedim. Ahmet yirmi bir üç değil de yirmi bir üç bir iyidir abi. yirmi bir üç eğer on bin yedi yüz elli H'lıysa çok ısınıyor cayır cayır. Ha bizim bir arkadaş da var memnun ama.
Emre bak benim katil olmakla bir alakam yok. Ben gene katil de olmak istemiyorum. Ama kurallar dahilinde insan öldürebilmek istiyorum. Bu da burada. Sen bize mi? Şşt. Aha bu ne? Temizleme totemi. Bu neymiş? Ya sen ne diyorsun? Valla Warzone'a gelesim geldi ha şu an. Aşkım, aşkım görüşürüz. Şey istiyor mu?
Dur abi seni iyileştireyim mi?
Hadi iyileştir.
Herif.
Tamam o zaman sorun yok kardeşim. Ahmet. Geliyor herif. Oha oha herif kafamıza çaktı ya. Ya şuna bir yumruk atamıyor muyum kardeşim? Böyle şey mi olur ya? Hı hı hı. Bitko gör gör. Düştüğüm halleri gör. İşte yayıncılık böyle bir şey. Kah ölüyoruz, kah öldürüyor. Ne oldu lan mal? Seni mal edeceğim oğlum buralarda. Aa geldi. <laughs> Mal. Çok eğlenceli lan. Ben bunu mal ederim böyle. Gel gel peşimden gel. İnşallah o aralardan o geçemiyordur. Aa geldi ya. İhu ihu. Vurdu en son.
otuzlarda dolaşıyor lan indirme şeyi.
Ha bir de arkadan la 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 değil mi yani?
yirmi dokuza beş hayatımda bu kadar bok bir internet görmedim ben.
Gene iyi dayandım bence. Hani en son ölen bendim. Çırpınıyorum. Müthiş zevksiz bir oyun olmuş. Yapanların eline sağlık. Ulan bunu C S G O'da küçük harita koyup da birbirimize böcek atsak daha çok eğlenirdik. Emin oluyor ve Valorant gibi coşardınız yani.
Harbiden zevksiz bir oyun mu?
Abi bana zevksiz geldi ya. Ya şimdi bak kaçmak tamam eyvallah. Kaçmanın ben o mantığını anladım. Kaçılıyor dört kişiden. Ben zannettim ki bir ormanlık bir yerde kaçılıyor. Belli şeyler var. Bu ne lan? Küçücük. Benim en sevmediğim şey küçük bir haritanın içerisinde bir şeyleri devamlı aynı şeyi yapmak yani.
Şey yorumlara baktım da iki tane yorum var, ikisi de bok diyor.
Hı?
İki tane yorum var da oyunla alakalı. Hayatımda gördüğüm en kötü, en saçma, en optimizasyon yapılmamış oyun gözlerime kapalı.
Ne diyor? Ya optimizasyon tamam o önemli değil abi. Şimdi adamın bilgisayarı düşüktür oynayamamıştır falan filan da yani. Bak şu oyuna ben indirdim yirmi gigabayt acırım yani. Yani mesela daha çok seçenek olması lazım.
İptal ediyorum ben o zaman indirmeyi.
Hadi iptal et. Çıkalım şey oynayalım bari. Bu ne oğlum?
Fall Guys.
Tövbeler olsun ya. Ben bak hakikaten dedim ki ormanları böyle kurtulma olur ya böyle büyük alanlarda. Öyle bir şey dedim yani. Hani bir şans da bize ver lan. O ufacık haritada nasıl yakalanmayayım ben ya? Mümkün mü? Tövbe kızdım bak şu an. Burada Ezile'nin yanında olduk yine arkadaşlar.
<laughs> Hadi hadi Warzone hadi.
Bir dakika, bu oyun bende Epic'te var ki zaten. Ben yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Nerede?
Epic.
Bilmiyorum valla nerede var nerede yok. Aa, oğlum ne, bu oyundan çıktım öyle bir kastık ki inanamazsınız.
Beleşe almışım ben bu oyunu.
Sanki çok halt yaptı ve kasıyor. Ay yiyeceksin kızım oyunu. Oğlum ne oluyor lan? Mouse hareket ettiremiyorum. Bir saniye geleceğim. Aa şaka gibi. Çık defol git lan. Ha.
Warriors. Aa.
Aa terbiyesiz. Dead by Daylight'ı merak eden varsa aha bu arkadaşlar.
Terbiyesiz.
Lanet gitsin ya. Yani lanet gitsin, <laughs> başka bir şey demiyorum. yirmi sekiz dakika yaptım, bana bitiriyorum yani. Yayını bitiriyorum. Delikanlı gibi açıyorum Warzone'umu oynuyorum. Yarın için